Yepyeni bir video daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sefer bir kaçışı yapacağım. Umuyorum yapacağım. Başlıyoruz. Ya üf, çok talihsizlikler yaşanıyor ama yapacağım ya. Granny'yi bitirememiş olabilirim ama hepsi vakitsizlikten.
Do I really have to go to my grandparents in the village?
Şunu bir tekrar bir izleyelim de görmeyen etmeyen varsa.
Of course. Your mom and I need to go on holiday to the sea, alone.
But they'll make me work there all the time, and I wanted to have a party with my friends in the city.
Ne partisi, ah ah, dedem bana odun kesme partisi yapıyor.
No parties after last time with Timoka. You're grounded.
But I won't even be able to look at my favorite bloggers.
Ama ama en sevdiğim vlogçuları bile izleyemiyorum.
There's no internet in the village.
Köyde internet yok. Vlogtur o sanki.
No problem.
Sorun değil.
You can play chess with your grandfather.
Büyük babanla satranç oynayabilirsin. Aynen ya.
My grandfather plays chess only with my cousin Bogdan, and I work all the time.
Kuzenimle oynuyor ya.
Well, here we are finally.
Geçirem. Dedeciğim. Dedem.
Great, they brought an assistant. Galia, go meet the guests.
Babaannem yine bakalım ne sorunlar çıkarttıracak.
Time to paint the fence, grandson. And don't even think about shirking or trying to sneak off to your friends.
Bir like'ınızı da alırım yani. Bu oyunu da sevdim ha ya. İnşallah kaçabileceğiz. Bakacağız, göreceğiz. Bakak görek. Ee, öncelikle şekerleri toplayıp o kapıda şey mi çıkıyor onlara bakacağız. Kürek yine burada. Bu burada, bu burada, bu burada, burada. Hiçbir şey yok. Köpek de beni ifşalıyor galiba. Ha, köpekle hiç muhatap olmayı düşünmüyorum. O ne be? Ay kelebekmiş babaannem san.
Running around instead of working again? What are your hands doing?
Tamam. Ba babaanne, babaanne, babaannem, canım babaannem.
Well, everything seems to be okay with the garden bed. Go for a walk. And Bogdanchik and I will go have some tea. I baked him some pies there.
Grandson, all this firewood is just for you. There is no one else to chop it, so get to work.
Babaanne bunca odun kırıyorum bari. Bir ateş mateş yakalım. Kızartma mızartma yapalım ya şöyle ateşte.
Are you sure this was the best move? I think you've painted yourself into a corner.
<gasps> Kestik.
Aren't you ashamed to behave like this? There's a lot to do at home.
Ya babaanne git.
And you?
The fugitive has been found. Well, let's go and talk about your discipline.
Kaçak değilim. Disiplin istemiyorum. Disipline karşıyım, okey? Kim yakalayacak acaba ya? Tahminleri alalım. Ben canım tatlım bir tanem dedem diyorum.
The fugitive has been found. Well, let's go and talk about your discipline.
Dedem bak kendi kendine takılıyor. Babaannemi çok şey yapmıyor. Babaannem hep benim peşimde. Bence canım tatlım bir tanem dedem disiplin aşığı ama babaannem ortalık karıştırıcı bir mikser.
Hey, kid, stop playing hide and seek.
Eyvah ben aranıyorum şimdi dedeciğim, bak sana temin neler neler dedim ben. Neyse ben de telefonda takılmaca artık yapacak bir şey yok. Şöyle birazcık bir odun keselim. Çünkü babaannem her an ben buna bakayım diye dolanır etrafta. Ee?
So, is he sleeping there by any chance?
Eh, bak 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 bak. Odun kesiyorum canım babaannem. Gelip görür.
Checkmate. Or wait, not checkmate?
Watch out, you slob! Work carefully!
Okay, let's continue.
Hala yaramaz diyor ya. Odun kesiyorum odun. Bir de çiçekleri sularsak canım babaannem. Granny'm ya Granny'm. Zaten oyun biraz hani ama oyun güzel de. Granny ve o bir tane oyun var yani. Neydi onun adı? Ee, bir yerlere bakmam gerekiyor. Bak burada ne var mesela? İp var. Ondan sonra. He, motor burada. O kaçma motoru.
How quiet. He must have been planning some kind of prank.
Ne planı ya? Odun kesiyorum. Bir şüphe çektik ya, herkes peşimizde. Dedeciğim. Dur yavaş yavaş keseyim.
Work! When I was your age, I didn't have to work that hard.
E ben neden çalışıyorum ya? Sen orada satranç oynuyorsun.
Well done.
Aa!
You've done well with the firewood. A grandfather promised to visit us today, and Bogdan and I will go fishing on the river.
Ne? Aa! Dedem beni kendi kendine dışarı çıkardı. Aa! Vay be. Hmm. Dur bakayım bir şey deneyeceğim. Değişik bir son gördük.
It's time to paint the fence, grandson. And don't even think about shirking or trying to sneak off to your friends.
Bunu bir kalp gibi düşünebiliriz mesela. Tabi böyle ok gibi de olsa. Sürreal bir çalışma ya. Ee, önce burada ne var ona bakacağım. Şu kilitli yerde. Kilitli yeri de ben bir şekilde anladım gibi ama nasıl açılacak burası ya? Bak motor, benzin, menzin bilmem ne burada. Kilit kodu diyorsun da nasıl olacak o iş?
Hmm, dedem hediye olarak...
Hmm, the bathhouse is closed. Grandfather hid the key somewhere.
Dedem görmemiştir herhalde canım dedem. Tornavida. Aha dur ya, ona da İngiliz anahtarı lazım.
Maybe I should also find out if he's been chilling.
Aha geliyor. Babaannem yakalayacak galiba ya.
Are you up to something bad again?
Kaç kaç kaç, canını seven kaç.
My boy, you have a strategy.
Grandpa, have you seen him?
Well done.
He's
Ya
Now we'll have a serious conversation.
hiding somewhere again.
eyvah.
Ha!
<gasps> Dedem, dedeciğim.
Got you! And I thought you were better at hiding.
Canım dedem.
The weeds are driving me crazy. Now get rid of them. You'll be useful in something. You can't hide.
Hemen gideyim.
I can see you perfectly well.
Ya ama bu kadar olmaz ha.
Well done. Ha! Got you! And I thought you were better at hiding.
Dedem. İlk defa mı yakalandık?
Grandson, all this firewood is just for...
Aynen tamam.
Three candies? Are you kidding me?
Ya ziplin de.
Okay, agreed.
Are you sure this was the best move?
Ziplin ipi burada.
I think you've painted yourself into a corner.
Ziplin ipi burada galiba ya. Üf. Orasını nasıl açacağız? Dur. Önce şunu açalım. Şurada ya bu. Kırmızı da içeride ama dedi. Gittin mi kız?
The fugitive has been... Ha! Got you! And I thought you were better at hiding.
Lütfen. Ya çok iyi ilerlemiştim.
Grandson, all this firewood is just for you. There is no one else to chop it, so get to work.
Bir hak daha var, tamam.
Will wither.
Ya canım babaannem, çiçek sulamak en iyisi biliyor musun?
So, is he sleeping there by any chance?
Evet uyuyor. Yürü.
Are you up to something bad again?
Hayır hayır hayır.
Maybe I should also find out if he's been chilling.
Bak hala babaannem.
How quiet. He must have been planning some kind of prank.
Eh bak. Tuğba. Ha bunu takabiliyormuşuz. Ben de yanımda gezdiriyordum. Hadi be dedem. Bak dedeciğim hadi. Kırmızı kablo orada ya. Kırmızı kabloyla bakıştım.
How quiet. He must have been planning some kind of prank.
What a hooligan. All he knows is how to evade.
Kabloyu aldık. Şimdi
Galia, the grandson is trying to escape again.
bunlar bir kendi kendilerine galiba torun kaçmaya çalışıyor canım tarzı şeyler yapıp kakısınlar.
Go help look for him.
Ben de odada ne var meraktan çatlayacağım. E, tamam yapacağız da o.
Maybe I should also find out if he's been chilling.
Babaanne git.
Are you up to something bad again?
Checkmate. Or wait, not checkmate? Okay, let's continue.
Burada ne? Bu ne? Bu ne be? Aa, köpek maması buldum. Bunu hiç denemem.
Grandpa, have you seen him? He's hiding somewhere again.
Eyvah. Nereye gitmem lazım? Burada yakalamazlar belki. Çelik halat.
Stop being a hooligan. Come here quickly.
Ama halat yok işte. Galiba da yakalanacağız. Buradan hiçbir şey çıkmadı ya. Dedim kaçmalık bir şey çıkar. Burada da yok. Burada da yok. Hala benim arıyor bunları ya.
My boy, you have a strategy like a gorilla.
Ama. O zaman köpek mamasını vereyim.
I don't see it at all.
Bakalım ne oluyor.
How quiet. He must have been planning some kind of prank.
Ya. Dedem de beni aramaya çıkacağı tuttu. Haybin kunduz.
What a hooligan. All he knows is how to evade.
Bu nasıl çözülecek ve dedeme mi yakalanmak istiyorum ben bu özgüvenle?
Galia, you don't want to play chess, but you're ready to run all day.
Bana satranç oynadı. Yakalama. Dedem buradasın ama değilim.
I'll go look at the car.
Aramıyor tam. Şimdi şu çelik halat freninden maalesef kurtulmak zorundayız. Bunun yerine ben bir şey alacaktım. Aa. He, dışarı çıkacağız. Şöyle bir eğilelim.
Şunu alalım.
Checkmate. Or wait, not checkmate? Okay, let's continue.
Köpeğe gidiyorum şimdi. Başıma bir iş gelmezse. Acaba şuradan kaçabilir miyim? Ben onu merak ediyorum ama dur. Babaannem görür mü? Şu tarafta.
I don't like this calm. Usually he's always making noise. Running around instead of working again? What are your hands doing?
Babaannem.
Ah, there you are. Now I'll put you in your...
Ya.
You rascal. Gotcha. Now forget about rest. You'll be washing floors in the house for a whole week.
Şimdi ben bu videonun başlığı olarak başarmak da bir bitiriştir tarzı bir cümle kurmak istiyorum. Başarmak da bir başarıdır. Bitirmek de, başaramamak da bir sonuçtur, bitiştir. Yine denemeye devam edeceğim. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Ama değişik bir son gördük yine.